Ya Emel, bu telefonla ses kaydı oluyor mu?
Herhalde oluyor kızım. Yani bu çağda bu soruyu sorduğun için kendinden utanmalısın.
Ya iyi de ben denedim, yapamadım.
Aplikasyonu yüklememişsindir, ver bir. Bak, buradan sesleri kaydediyorsun. Buradan kaydettiğin ses dosyalarını dinliyorsun. Buradan da yollayabilirsin.
Hmm. Peki bunu mesaj olarak gönderebiliyor muyum?
Evet evet de. Sen kimin sesini çekeceksin? Yani yarışmadayken bizimkilerinki herhalde.
Ha, evet.
Ha, İyi tamam o zaman sen seslerini kaydedersin, ben de görüntülü çekerim. Tamam?
Tamam.
İyi, al. Önemli değil.
Koray, yarışmadan sonra konuşalım mı?
Tamam. Dışarıda beklerim seni.
Tamam.
Gözde bitti, şimdi bu mu başladı Koray?
Asya, saçmalama. Gözde bitmez.
Olabilirsin gerçekten. Gerçekten. Çok ben seni böyle sevdim. Çok heyecanlıyım. Ne yapıyorsun?
İyiyiz, ne yapalım?
Ya sen araban var.
Çocuklar.
Vapurla geldim.
Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bugün kazansak da kaybetsek de burada sizinle tek yürek olmak benim için ne kadar önemli biliyor musunuz?
Bizim için de hocam.
Hepinizle gurur duyuyorum. Çocuklar bir bakın bundan sonra daha neler yapacağız.
İnşallah.
Tezahürata da hazır mısınız?
Hocam her zaman. Coşko yazdı bir şey.
Ne güzel bir sahne değil mi? Bayağı büyük.
Göz bebeklerim, kuzularım, Hayat Hocam. Sizlere güvenim sonsuz. İnanıyorum. Çok inanıyorum. Bu yarışmayı kazanacaksınız. O güzel ödülü okulumuza gururla getireceksiniz. Hiç şüphem yok. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Gedikpaşa Anadolu Lisesi'nin muhteşem öğrencileri. Hepinizle gurur. Müsaadenizle.
Arkadaşlar merhaba, kusura bakmayın. Bir ara aranızda olamadım. Moralim çok bozuktu ama şimdi yanınızdayım.
Olur mu oğlum? Şu an yanımızdasın. Önemli olan da bu zaten.
Evet. Ya yarışmayı da benim için kazanmak istiyormuşsunuz. Hepinize çok teşekkür ederim. Yani iyi ki yanımdasınız, iyi ki varsınız. Dostunuz benim için daha önemli ama biliyorsunuz. Yani paranın pulun önemi yok. İyi ki varsınız arkadaşlar.
Ya.
Teşekkür ederim.
Sen de iyi ki varsın.
Hadi bakalım, hadi yerlerinize artık yani. Yarışma başlayacak.
Hocam. Hah. Bu arada Zeynep'ten haber yok biliyorsunuz değil mi?
Yo.
Vallahi telefonlarını da açmıyor.
Allah Allah, dur bir de ben arayayım.
İçine mi ağladın? İçime ağladım, içime içime.
Hayat Hanım merhaba.
Aa, Cerrah Bey, sizin ne işiniz var burada?
E, bir veli olarak destek olmak istedim.
Gerçi yarışmaya çıkabilecek miyiz o meçhul ama.
Neden?
Şarkı söyleyecek öğrencilerimden bir tanesi hala yok.
Belki de heyecanlanıp vazgeçmiştir.
Yok, öyle bir çocuk değil.
Hay Allah. Vakit de daralıyor galiba. Bir arasaydınız keşke.
Sormayın, aradım, telefonlarıma cevap vermiyor.
Tamam bir tanem hanım, siz yine hobi olarak bana tavrınızı yapın, yapmayın demiyorum. Sadece bu gece yanımda olmanızı istiyorum. Bu kadar basit.
Sahte sevgili gibi mi yani? Hayır efendim, istemiyorum.
Bakın bir tanem hanım, topuklularınız çok yüksek. Maazallah düşersiniz, müşersiniz. Hiç olmazsa koluma girin de destek alın.
Tamam. Ama bundan bir mana çıkarmayacaksın.
Cerrah Bey, hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz. Hayat Hanım, bir eksiğimiz gediğimiz yok değil mi? Olursa mutlaka haberim olsun.
Yok.
Hala ayakta kaldınız. Otur, yanıma oturun. Buyurun, buyurun yanıma oturun. Buyurun. Buyurun, buyurun efendim. Buyurun. Çok pardon.
Müdür Bey, ben bir müsaadenizi istiyorum.
Çok yaşayın. İyi yaşayın. Benimle yaşayın.
Teşekkür ederim Şerif Bey, siz de görün.
Hayrola bir tanem hanım? Şifayı mı kaptınız?
Yok yok, alerji bu. Benim sahte aşklara karşı alerjim var da Şerif Bey. Etrafta bir yerde sanıyorum ki sahte sevgi olmalı.
Ah be Zeynep, ah be kızım. Niye gelmezsin? Neredesin? Ah be yavrum. Niye gelmezsin Zeynep?
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Of.
Lütfen daha
Mavi gözlük takarsın, çok canları yakarsın. Mavi gözlük takarsın, çok canları yakarsın. Sevdiceğim, yavrucağım, niçin niçin beni üzersin? Sevdiceğim, yavrucağım, niçin niçin
Onlardan bir okul sonra biz çıkıyoruz. Bir değil iki. Ne fark eder ki? Burak kardeşim kusura bakma. Yani senin için bir şeyler yapmaya çalıştık ama elimize yüzümüze bulaştırdık.
Canınız sağ olsun Loçko. Sizin dostluğunuz daha önemli.
Ah Zeynep ah. Senin yüzünden kaybedeceğiz yarışmayı. Ve şu an resmen hıçkıra hıçkıra ağlayan emojiyim.
Ya bahse girerim sağlam bir mazereti vardır abi.
Bir duru sözle gönül alana, bir kuru dalla çiçekle gelene. Gitti gidiyor yaralı yüreğim, gitti gidiyor kanadından tut. A benim gözleri görmeyenim, a benim kadrimi bilmeyenim, a benim hasreti dinleyenim. Beni elinle ellere gönderme. Ah anam, garip anam, ne sarayda ne handa bir zalim ocağında sevdam ağlıyor. Ne gam ölsem uğrunda beni zehir zemberek diller dağılıyor. Ne sarayda ne handa bir zalim ocağında sevdam ağlıyor. Ne gam ölsem uğrunda beni zehir zemberek diller dağılıyor.
Ah be Zeynep. Of.
Hocam. Hocam Zeynep yok.
Biliyorum telefon da kapalı.
O, o zaman biz çekiliyoruz yarışmadan.
Hayır, hayır, hayır. Duymamış olayım. Sakın. Bugünün yarışmadan çekildiğimiz gün olarak hatırlamak istemiyorum ben Onur. Niye gelmedi ki? Niye böyle yaptı anlamıyorum.
Bilmiyorum hocam, bilmiyorum. Ama mutlaka bir açıklaması vardır. Ya ben Zeynep'i tanıyorum. O kimseyi yarı yolda bırakmaz.
Biliyorum, o yüzden endişeleniyorum ben de zaten Onur. İnşallah kızın başına bir şey gelmedi.
Hocam, sıra bize geldi. Ben yetkililere bildiriyorum.
Evet, sırada Gedikpaşa Anadolu Lisesi'nin bir düeti vardı. Ancak biraz önce yarışmadan çekildiklerini bildirdiler.
Ne? Nasıl? Ne yapıyor bunlar ya? Dalga mı geçiyorlar bunlar? Sırf beni sömürmek için mi yarışmaya katılacağız dediler bugün? Ben onlara fena göstereceğim.
Gelmedi mi? Maalesef.